Başak ve yükselen burcu Başak olan kıymetli arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Evet, 18-24 Nisan haftasında burcunuzu neler bekliyor? Evet, bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Merkür. Pazartesi günü Uranüs'le birlikte kavuşum yapıyor ve Venüs'ten de çok güzel bir açı alıyor. Tabii ki bu sizi olumlu şekilde etkileyecek. Hemen söylüyorum, mesela aniden bir seyahate çıkan Başakların sayısı artacak. Seyahat planları yapacaksınız. İşle ilgili konularda olabilir, turistik amaçlı olabilir. Belki yaz planı yapacaksınız. Bu ya da bayram planı. Bu veya buna benzer böyle hiç gündemde olmayan aslında dediğim gibi sürpriz gelişmeleri bekleyebilirsiniz. Eşinizden, sevdiğiniz bir insandan gelebilecek mesela sürpriz bir tatil planı da olabilir bu arada. Sevgili Başaklar, Jüpiter, Venüs, Mars hepsi 7. evinizde. Özellikle iş, ortaklık konuları, eşiniz, hayat arkadaşınız olabilir. Bu alan çok olumlu destek alıyor. Çok şanslı bir dönemdesiniz bu anlamda. Jüpiter'in desteği şu anda size Venüs, Mars ve Neptün'le birleşince daha güçlü yansıdı. Dolayısıyla da hem mesela ticari anlamdaki ilişkilerinizi güçlendirecek, yeni iş anlaşmaları, yeni kazanç kapıları sağlayabilecek durumlarda söz konusu olabilir. Eğer doğum haritanız etki alıyorsa sevgili Başaklar. Şimdi pazartesi günü Ay Akrep Burcu'nda ve haftanın aslında en sürprizli günü ve bir o kadar da stresler de doğabilir. Para evinizde bir dolunay yaşandı çünkü. Plüton'un Güneş'le karesi de yine bu alanda. Belki sizi biraz böyle hayal kırıklığına uğratacak sonuçlar gelebilir açıkçası. Hani hukuki süreçler olabilir, beklediğiniz paralarla ilgili. Belki bir iş ortaklığının ayrılması veya dediğim gibi yeniden bir birliktelik gibi durumlar da söz konusu. Çok enteresan bir gökyüzü var ama sürprizlere de çok açık ve sizin için olumlu olacağını aslında söyleyebilirim. Salı günden itibaren Ay artık Yay burcuna geçecek. Perşembe sabahına kadar ve çarşamba günü de Güneş Boğa burcuna geçiyor. Tabii ki Güneş'in Boğa burcuna geçmesi sizin için çok olumlu çalışacak. Bir ay boyunca toprak grubunda olduğu için sizin daha güvenli, daha uzun vadeli yatırımlar yapmanız olabilir, yeni hedefler koymanız, uzun seyahatlere çıkmanız gibi eğitimle ilgili, yurt dışı ile ilgili konularda çok olumlu yönde destekleyeceğini söyleyebilirim. Şimdi Perşembe günü kadar Ay Yay burcunda ve 4. evinizde daha çok Ailevi konulara odaklanabilirsiniz. Yaşam alanınızla ilgili konular, eviniz, ofisiniz, belki ebeveynleriniz, onların hayatları, yaşamları veya onların ihtiyaçları gibi durumlar gündeminizde olabilir. Perşembe sabah saatlerinde ayın Oğlak Burcu'na geçtiğini, Cumartesi sabahına kadar Oğlak Burcu'nda seyahat ettiğini görüyoruz. Bu da sizin için bu haftayı olumlu kılan bir görünüm aslında. Toprak grubunda seyahat edecek ve 5. evinizde daha fazla kendinize, hobilerinize, sanata, keyfe, aşk hayatınıza, finansal konulara, gelir ve giderlerinizi ilgilendirecek veya oralarda bazı artışlar söz konusu olacak durumlara da zaman ayırabilir ama orada bazı değişimler de yaşıyor olabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, cumartesi sabah saatlerine itibaren ay artık Kova'ya geçiyor. Hafta sonunda biraz daha kritik sert enerjiler var gökyüzünde. Özellikle pazar günü. Çünkü Merkür'ün Satürn'e de bir karesi var. Aynı zamanda Uranüs'ün de güçlü, sert bir açısı var. Açıkçası biraz stresli. Hani genel olarak hepimiz için aynı şey geçerli. Bireysel olarak çok etki almıyor olabilirsiniz siz ama hani Merkür yönetici gezegeniniz olduğu için otorite pozisyondaki kişilerle bazı anlaşmazlıklar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalar yaşanabilir veya böyle sert söylemler olabilir. Çalışma ile ilgili de olabilir bunlar bu arada. Veya aile büyükleriniz olabilir. Yani biraz hafta sonu sert geçecek gibi duruyor ama genel olarak haftanın hani pazartesi inanılmaz değişik ve sürprizli bir gün. Cuma günü çok enteresan, güçlü bir gün bu arada. Haftanın hatta en güzel günleri diyebilirim. Sevgili Başaklar, haftalık her gün daha doğrusu saat akşam 7'de günlük yorumları paylaşıyorum. Onları takip ederseniz orada günleri saat saat hatta daha detaylı anlatıyorum. Sizin için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, mutlu bir hafta diliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.